Bir yanar bir coşar bu gönül avucumda aşk. Sen bahçenin en güzel goncası, gel yanıma. Kaçırır gözlerini, kalbini çığırır, bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaştırır. Gülüşün, bakışın, oynayışın.
Merhabalar. Bugün yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet Bayramı. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Bugün Karagöl'e gidiyoruz. Karagöl Tabiat Parkı İzmir Yamanlar'da. E, şu an yoldayız henüz. E, daha biraz daha yolumuz var. E, orada da e, sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Karagöl yolculuğumuz devam ediyor. Batu şu an araba kullanıyor. Daha çok yolumuz var mı? Az kalmış. Ee, burası e, tepede bir yerde, biraz gitmek uzun sürüyor ve yollar çok güzel değil. Yani yollar biraz kötü maalesef. Ve devam ediyoruz. Yukarıdan görünen manzara muhteşem gerçekten. Onu size göstermek istedim. Çok güzel gözüküyor.
Senin için inan veririm hayatımı, kalbime kanılmayan.
Turumuza devam ediyoruz. Ee, çok güzel bir yer gördük yolda geçerken. Orayı göstereceğim şimdi size. Yapraklar böyle sararmış. Çok güzel. Şurada su doldurulan bir alan var. Orada e, eski bir ağaç var. Onu göstereceğim. Hava biraz serin bu arada burada. Batu, üşüyor musun? <laughs>
Moralim bozuk arkadaşlar.
Şimdi o su doldurulan yere doğru gidiyoruz. Ve o alana geldik. Burada su dolduruluyor. Şu ağaç eski bir ağaç. Yakından da göstereyim. Şunlar da eski değil mi Batu? Baksana.
Hı hı.
Karagöl Tabiat Parkı'na geldik. Şu anda yer bulacağız.
Selam arkadaşlar.
Ee, ama gerçekten bugün kalabalık. Yani bayağı bir insan var. Bugün yirmi dokuz Ekim dolayısıyla e, çok insan gelmiş. E, hızlıca yer bulmaya çalışacağız. Bakalım inşallah güzel bir yer buluruz. Yollar çok güzel, yapraklar dökülmüş, ağaçlar. Bu mevsimde Karagöl çok güzel oluyor. Biraz serin oluyor ama sonbahar olduğu için, e, yapraklar döküldüğü için çok güzel bir görüntü oluşuyor.
Batu yer arıyorsun değil mi?
Evet. Arıyorum da buralar zor.
Arka taraflara bakacağız. Karşıda da oturma alanları var. Şurada bir tane boş var mı? Bakalım, yer umarım bulacağız. Gezmeye devam. Bir yer bulduk. Ee, böyle göl manzaramız var. Biraz serin esiyor ama çok güzel. Sonra şu aşağıya inip oturmayı düşünüyoruz sandalyelerle birlikte. Biz masa bulduk, bir tane masaya oturacağız. Ee, mangal yakabiliyorsunuz zaten. Etrafta insanlar mangal yakmış. Ee, sadece biraz e, serin. Ama manzara çok güzel. Karagöl turumuza devam ediyoruz. Ee, birazdan mangal yakacağız. Bir yer bulduk. Ee, oraya oturduk. Şu anda kamp alanlarının oradayız. Burada kamp yapılıyor. Gece de kalabiliyorsunuz. Günlüğü ne kadar bilmiyorum ama biz içeriye otuz dokuz T L'ye girdik arabayla. Ee, kamp için fiyatları biliyor musun sen Batu? Ben de bilmiyorum. Ee, ama çok yüksek değil.
Çıkışta listesini çekeriz.
Çıkışta listeyi çekeriz, aynen gösteririz. Ama çok yüksek değil. Yani kamp yapmak için de çok güzel bir yer. Sadece e, biraz serin oluyor olabilir akşam. Yani şimdi bile serin. <laughs> Ve yerimize gidiyoruz. Mangalımızı yedik. Ve odun ateşinde kahveye geçtik. Kaynamaya başladı bile. <laughs> Saat üç buçuk dörde geliyor. Ee, zaten burası akşama doğru soğuyor dediğim gibi. Yani yaklaşık altı, en geç yedi gibi dönür, döneriz büyük ihtimalle. Yaz olsa tabii daha uzun süre kalınabiliyor ama şimdi kış olduğu için e, o saate kadar durulmuyor maalesef. Yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik. E, şimdi Karagöl'de bir tura çıktık. Etraf, evet hava bayağı serinledi, ceket giydik, <laughs> üşüdük.
Hava biraz serinledi.
Şimdi şu etrafı dolaşacağız. Şurada çok güzel ağaçlar var eski. Onların e, oraya gideceğiz. Bir inceleme yapacağız. Şu dökülen yapraklar o kadar güzel ki. Sonbahar. Şu yaprak sesi bile çok güzel. Hadi gel buradan çıkalım Batu. Yukarıda neler var bir keşe, keşfe çıkalım. Ay ağaca bakar mısın? Çok güzel Batu. Batu gelmiyor şu anda. Ben tek başıma çıktım. <laughs> Ama çok güzel bir ağaç.
Bu ağaç çok eski. İçi oyulmuş zaten artık. Manzarası da çok güzel. Hadi gel Batu. Hadi Batu gel. Çok güzel ağaç, baksana.
Oyunumuz için.
<laughs> İçi güzel mi?
Anahtarı.
Kapı gibi olmuş. <laughs> Yapraklara baksana, çok güzeller. Şurada da bir tane kocaman ağaç var. Buna benzeyen. Ee, onun biraz ilerisinde de var. Bunlar çok eski değil mi Batu? Ve hala hayattalar. Baksana bu ağaca, kocaman. Bu da çok güzel bir ağaç. Bildiğin ev gibi. Düşüyordum. <laughs>
Yabancı ülkelerde yapıyorlar ya içine.
Evet, tam öyle olacak bir şey değil mi? Baksana çok güzel bir ağaç. Dallarına baksana. Ne kadar kalın. Gerçekten çok güzel. Şimdi ileride bir tane daha var. Ona da gidelim. Yapraklar da çok güzel. İlerideki de yine kocaman. Aa, gövdesine bak Batu. Bu da kocaman.
Çok büyük bir ihtimalle eskiden göl şuraya kadar geliyordu. Bunlar da gölün kenarındaydı.
Olabilir mi öyle?
Hı hı.
Buradan dümdüz yürüyeceğiz. Ee, karşıya doğru geçeceğiz. Karşısı var bir de gölün. Buradan böyle yürüyelim mi, aşağı mı inelim buradan?
Aşağı in.
Aşağı doğru inelim hadi. Burada yine kocaman bir ağaç bulduk. Bu da eski bir ağaç. Ee, oyuk içi aynı şekilde. Bu Karagöl'ün biraz böyle arka tarafları. Burada da masalar koymuşlar. Ee, gölün kenarında değil, iç tarafında. Ama manzara falan çok güzel ya. Orman manzarası resmen. Şöyle etrafı göstereyim size. Gerçekten harika. Batu bir tane kedi buldu. Evet. Kedimiz hayırlı olsun. <laughs> O yeni mi uyanmış? <laughs> Gelişe bak.
Beş günlük yapmış. Hamile.
Ana.
Hamile misin sen?
Merhaba.
Hı.
<laughs>
Ki.
Gel bakalım. Gel. Gel pis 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 pis. Ne haber? Ne yapıyorsun sen?
Ne yaptı daha değil.
Hii, çok güzelsin. Gel bakalım. Kameralara göster kendini. Mırlıyor. Çok güzelsin. Beni sevdi bu sefer. <laughs> Gel.
Evet, kedimizi bulduk yine. <laughs> Buradan devam edeceğiz sonra.
Gel.
<laughs> Çağır bakalım.
İnat etti gelmiyor.
Şimdi gölün karşı tarafına geçtik. Ee, buradan böyle e, yürüyerek göl boyunca e, diğer tarafa geçeceğiz. Bizim oturduğumuz taraf karşıdaydı, güneş alan taraf. Burası gölgede kalıyor ve e, Batu burası bayağı bir soğuk diyor diğer tarafa göre. <laughs> Yani benim burnumun ucu üşüdü.
beş derece oynuyor orayla.
<laughs> Şunlar da kazlarımız. Şurada bağırıyorlar. Buradan dümdüz yürüyeceğiz bu yolu. Ama manzara çok güzel her zamanki gibi. Yan tarafımızda orman. Böyle yol boyunca yürüyeceğiz. Biz gölün etrafından dolaştık. Şu anda girişe geldik. Ee, şuradan e, girişi var Karagöl'ün. Arabayla giriyorsunuz zaten direkt. Orada ücret alınıyor. Ee, burada da Karagöl Tabiat Parkı ile ilgili bilgilendirme var. Onu da size göstereyim. Yerini gösteriyor burada. Nerede olduğunu. Şurayı yakından göstereyim. Bayağı büyük bir alan değil mi? sekiz yüz elli metre yükseklikte olup on sekiz bin doksan iki hektar alana sahipmiş. Ee, göl jeolojik hareketler sonucu oluşmuş heyal, heyal, heyelan set gölüdür. <laughs> Okuyamadım Batu. <laughs>
Ben yere şey yapıyorum ya.
Yani buraya gelmek e, biraz zor. Yollar biraz kötü. Ama yolları evet çok kötü.
Yolları çok kötü arkadaşlar.
Ama gelinir. Güzel. Bence değer. Ee, bir de bu mevsimde çok güzel oluyor. Ekim'in e, sonundayız. Kasım'a doğru girerken e, böyle yapraklar dökülüyor. Resmen sonbahar. Şöyle şu yol harika. Burada yaprakların yoğunluklu olarak döküldüğü bir alan bulduk. Çok güzel. Tam bir sonbahar. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederiz.
Karagöl yolunda e, Verem Savaş Evlerinin olduğu e, bir yere geldik şu anda. <laughs> Batu düşüyor. <laughs> Yol tutuşu çok zayıf ayakkabıları. <laughs> Kocaman bir hastane gibi bir şey var burada. Aşağı doğru iniyoruz. İnmesi biraz zor. Çünkü düzgün bir yolu yok. Yukarıda da evler var. Oraya çıktığımızda tekrar e, evleri gösteririm. E, burada sadece böyle büyük, e, bayağı büyük hastane gibi bir şey var. E, ne olduğu yazıyor mu Batu?
Ya hastane ya.
Hastane değil mi? Şöyle göstereyim. Yani içine girmeyiz muhtemelen. Biraz korkunç gözüküyor. <laughs> Hiç kimse yok şu anda. Bizden başka. Şu aşağıda iki kişiyi görmüştük ama onlar da yok şu anda. Kayboldular. Bir biz varız sanırım. Ve Batu içine giriyor. Helal olsun. Yıkılma tehlikesi falan da olabilir belki bunun.
Olabilir vallahi.
Girme bence. <laughs> Çünkü bilmiyoruz yani hiçbir şey yazmıyor.
Gel bak.
Şu tarafa doğru yürüyelim. Burada da kocaman ağaçlar var. Bir tane ağacın üstünde bin dört yüz seksen bir yazıyordu. O dikkatimizi çekti. Ama yıl mı yoksa e, dikilen ağaç sayısı mı onu bilmiyoruz. Evet, bu bayağı bir hastane yani. Böyle bahçesi falan var. Verem Savaş Evleri olarak geçiyor bu evler. Buradan da yukarıya çıkacağız. Sonra arabayı yukarıya park ettik. Orada da böyle birçok ev var eski. Şurada bir tane sütun gibi bir şey var. Onun üstünde bir şey yazıyor olabilir. Oraya doğru bir yürüyelim bakalım. Bu tarafa doğru yürüdük. O sütunların olduğu kısma geldik. Ama bir bilgi ya da yazı göremedik. Aşağısı uçurum. Ama burada da manzara çok güzel. Şöyle göstereyim manzarayı. Güneş batıyor zaten şu an. Aşağıya inelim. Şuradan. Evet, aşağıya indik. Burada da böyle yıkık bir bina var. Böyle binalarla dolu zaten burası.
Aşağısı bu şekilde. Burası bayağı büyük ve manzarası bayağı güzel olan bir hastane. Şimdi yukarıya çıkacağız. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Burada gene yıkık bir küçük bina var. Bunlar poliklinik, poliklinik gibi bir şey herhalde, değil mi?
Bunlar bildiğim kadarıyla veremlerin kaldığı yerler işte.
Heh, anladım. Evet, bu evler veremlerin kaldığı evlermiş zamanında.
Ya da doktorların falan kaldığı olabilir.
Olabilir. Yani detaylı bilgi yazmadığı için onu tam bilemiyoruz. Ee, buradan yol varmış inmek için. Biz yoldan inmedik.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi <laughs> yolu bulduk. Merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıda da bir sürü ev var. Ee, hepsi zaten yıkık, kötü durumda. Yani yukarıya kadar çıkmayız muhtemelen. Ama şöyle dışarıdan göstereyim. <sighs> Yorulduk. Ama buranın en güzel olan şeyi manzarası. Evler de şu şekilde sıra sıra devam ediyor.
Ya gidelim istiyorsan bir tane.
Şuradan göstereyim. Şurada merdiven var. Şuradan çıkalım. Yorulduğumuz için çok çıkamadık.
Ama çatıları çok sağlam görünmüyor.
Evet, kafamıza düşebilir. <laughs> Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Yukarıya doğru. Acaba kaç senesinde yapılmış? Huh.
Bununla ilgili bir bilgim yok.
Mesela burada bir tane çatısı uçmuş bir ev var. <laughs> Şöyle. Şuradakine de bakalım, yakındakine. Zaten hepsi birbirine benziyor. Bir o hastane çok büyüktü. Bu da. Ama bunun çatısı çok sağlam durmuyor. Çok yaklaşmayalım <laughs> bence buna. Şöyle. Ve buradan tekrar aşağıya ineceğiz. Evler böyle.
Hepsi aynı tipte evlerin.
Evet, genelde öyle.
Bir tuvalet, bir oda.
Şurada arabamız var. <laughs> Küçük genelde evler, değil mi? Bir oda yapmışlar.
Bu kabası.
Taştan.
<laughs> At kokusu.
<laughs> Evet, atları burada gezdirmişler. İleriden inelim o zaman aşağıya. Evet, bu kadar. İleriden aşağı ineceğiz. Hadi inelim.
Dönüş yoluna geçtik. Ee, şu an arabadayız. Artık Karagöl'e elveda dedik. Hava biraz serinledi. Aslında biraz daha oturulabilirdi. Yani böyle beş buçuk altıya kadar oturabilirsiniz. Ama dönüşte hava karardığı için sıkıntı olmasından kaynaklı biz erken kalktık. Yolda birkaç yerde durup yine size manzarayı gösteririz. Karagöl dönüş yolundayız. Şu anda bir yerde durduk, manzaralı bir yerde. Ee, artık dönüyoruz. Saat zaten beş buçuk altıya geliyor. Selam var Batu.
Manzarası çok güzel.
Manzarayı göstereceğiz şimdi size. Şu an manzara bu şekilde, çok güzel. Aşağı inince aşağıdan da göstereceğiz.
Şurası Bostanlı.
Neresi Bostan? Ha evet. Deniz çok güzel gözüküyor. Biz şu an bayağı yukarıda bir yere çıktık. Burada böyle değişik taşlar var. Çok da değişik değil mi bu taşlar Batu? Taşlar biraz değişik. Şu aşağıya ineceğiz. Oradan da manzarayı gösteririm. Gerçekten çok güzel, görülmeye değer yani. Buradan e, Karagöl'den dönerken burada durup manzarayı seyredebilirsiniz.
Şöyle bir heykel var.
Zaten oradan tanıyorsunuz direkt. <laughs> Biz geçen geldiğimizde de burada durmuştuk. Çok güzel. Manzaramız harika. E, batıyor güneşimiz. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
Bugün Karagöl Tabiat Parkı'nı tanıttık size. Bir dahaki videomuzda daha farklı bir yere giderek daha farklı bir yeri tanıtacağız. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Manzarayla bitirelim.